Baba. Oğlum. Nasılsın oğlum? İyi misin? Yok bir şey baba, iyiyiz ha. Çocuklar sizi bir şeyiniz var mı? Allah'a şükür abi iyiyiz. Verilmiş sadakamız varmış vallahi Merust amca. Tanıştırayım. Minik beyefendi oğlunuz. Ah gel bakayım yo seni buruşuk şey. Gel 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 bak. Abine bir merhaba de. Kutu. E komik çekti bu. Komik. Şimdi bebek kudu diyecek. Vallahi düşüp bayılacağım buraya. Yorgun görünüyorsun, iyi misin? İyiyim. Ya yorgunum biraz, şaşkınım da. 40 yıl düşünsem alayda bebek doğurtacağım aklıma gelmezdi. <laughs> ne güzel şey değil mi? Kim lan? Ha? Nerede? O hain herif nerede? Ha? Ne oluyor Hamza, sapıttın mı? Sapıttım tabii lan. Nerede o? Sizi rehin almış bir herif. Ha? Nerede? Oho, uyan da balığa gidelim Hamza abi. Her şey bitti, sen yeni geldin. Oo, demek şey oldu ya. Ben ona marangozuna da biraz kafayı koydum tabii. İçim geçmiş ya. Ya bu bağırma, dedeyi korkutacaksın. Ay bebek diyor koca alayı böyle bebek. Oo, bebek. Ne zaman lan siz bunu? Yaptı yapacağını. Şaşkın. Şaşkın. Bakıyor <laughs> <laughs> bak, bak, bak. Amca abi korkma amca abi. Korkma. Oturu çek şu çocuğun çiğini şey <gülüyor> <gülüyor> o ne öyle ya? Annem tatbikatta kırmızı kuvvetlerden mi olacak yoksa? Kutu! <laughs> <laughs> Yine yaptın maymunluğunu. E tabi baba benden daha hızlı espri kimse çekemez. <laughs> ya harbiden o ne öyle ya? Adettir. Loza kadınların başına takılır nazara karşı. Öyle soytarlık yapacağına bunları öğren biraz. Bak hemşire doğru söylüyor. Gudu nereye kadar? Gudu! <laughs> Sen onlara bakma melek hemşire. Bir gün yolda yürürken düştüm başımı yardım. Bana yardım edeceklerini ona bile güldü bunlar. Biz güldük de sen gülmedin sanki. Ne yapayım sinirimi bozdunuz <laughs> ikiniz de. <gülüyor> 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 Oo, bakıyorum keyifler yerine gelmiş. <laughs> Hiç sorma Deniz. Nasıl bir hali anlamadım. Gözünüz aydın. Allah analı babalı büyütsün. İnşallah Teşekkür ederiz. Size karşı da çok mahcubum. Alayın orta yerinde doğru verdim. Adı ne bu güzel bebeğin? Sahi adını ne koydunuz? Ee, annenle önceden karar almıştık. Kardeşinin adını senin koymanı istiyoruz. Aman canım ne olacak? Yeterliksin ya aşkım. Ben aslında ona ne isim koymak istediğimi gayet iyi biliyorum. Komutanım müsaade ederseniz kardeşime sizin adınızı koymak istiyorum. Benim adım mı? Beni çok şaşırttın Vedat. Evet. Evet Levent olsun. O da büyüyünce umarım sizin gibi mert, yürekli, anlayışlı bir insan olur. Teşekkür ederim Vedat. Aynı zamanda o da sizin gibi subay olur ve kardeşi olan askerlerine beş altı gün kafa izni verir. Anlıyorum Vedat. Gülümser Hanım, ambulans geldi gidiyorsunuz. Üç gün. Daha fazla uzatma istersen Vedat ha? Emredersiniz komutanım.